Herkese merhaba. Bu videoda İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden nasıl vergi levhası alabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıyoruz ve aramaya İnteraktif Vergi Dairesi yazıyoruz. İkinci sıradaki arama sonucuna tıklıyoruz. Açılan sayfada kimliğimi şimdi doğrula butonuna tıklıyoruz ve e-Devlet hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra uygulamaya git butonuna tıklayarak İnteraktif Vergi Dairesi'ni açıyoruz. Daha sonra sol taraftaki menüde işlem başlat seçeneğini tıklıyoruz. Açılan menüde mükellefiyet işlemleri seçeneğinin üzerine geliyoruz. Son olarak e-vergi levhası oluşturma seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada eğer daha önce vergi levhası oluşturmadıysanız vergi levhası oluştur butonuna tıklıyoruz. Vergi levhasını oluşturduktan sonra uyarı kutucuğundaki tamam butonuna tıklıyoruz. Daha sonra belgeyi görüntülemek için öncelikle rengini seçmemiz gerekiyor. Renk kısmından vergi levhasının rengini belirliyoruz. Rengi seçtikten sonra görüntüle butonuna tıklıyoruz. Bu sayede vergi levhasını bilgisayarımıza indirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.